Sevgili futbol severler, hepiniz kanalımıza, Futbol Plus'a hoş geldiniz. Ben Soner Sancak. Bugün Yunus Emre Sel'le birlikte Trabzonspor'daki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız ve herkese de iyi, mutlu, hayırlı, huzurlu bayramlar diliyorum. Yunus Emre abi hoş geldin. Senin de bayramın mübarek olsun.
Hoş bulduk. İyi bayramlar Soner. İzleyen herkese de selamlar, iyi bayramlar diliyorum. Eğer arkadan çok araç sesi gelirse kusura bakmayın. Mevcut malum bayram, <laughs> yoğun bir hareketlik var. Kusura bakmayın.
Yok, bugünlük e, izleyicilerimiz onu görmezden gelir diye düşünüyorum herhalde. Hem bayram hem burada e, bayram.
Ama en azından güzel bir manzara izlettiriyorum herkese.
Aynen aynen. <laughs> Sanki Bob Ross çizmiş gibi ona bakıyorum ben de arkaya.
<laughs> Aynen öyle.
Abi öncelikle trafik var dedin, yoğun bir trafik var dedin. Trabzonspor'da da gerçekten yoğun bir transfer trafiği oldu. Üç isim tak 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 açıklandı bir gün içinde. Tam olarak da bunu bekliyordu Trabzonspor taraftarları.
Doğru.
Dahası da bekleniyor zaten. Ee,
Bir tane daha bekliyorlar. Bir de forvet kampa kadar bekleniyor şu an için.
aynen öyle. O da bekleniyor. Öncelikle bu isme dönelim abi. Bu üç isme dönelim. Ee, bu transferler hani çok önceden belli miydi? Yoksa mesela Orsic benim için hem sürpriz oldu hem bunu daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk. Gelebilir mi? İngiltere'ye yeni transfer oldu. Ee, uyum sağlayamadı. O oldu, bu oldu. Kadro dışı kaldı ama Trabzonspor bence bu yılın şu an için bomba transferini yaptı diyebiliriz. Ben böyle düşünüyorum.
Yani evet. Şimdi Edin, yani Edin Dzeko'yla şey edebiliriz ama yaş olarak arada yedi yaş var Edin Dzeko'yla.
Mısınız? Yorumlarda belirtin.
Ama onun dışında şu an için e, lige gelen bence en e, dinamik oyuncu gibi gözüküyor. Yani hala bir şeyleri başarma arzusu olan çok iştahlı bir oyuncu ve gerçekten çok yetenekli bir oyuncu Orsic. Geçtiğimiz sezonu on üç gol sekiz asistlik katkıyla tamamladı. Her ne kadar Southampton'da hani forma şansı bulma noktasında sıkıntı yaşasa da kalitesi tartışılmayacak bir isim bence. Ee, bir de şöyle bir şey var. Atalanta maçı var onların meşhur. Bilmem biliyor musun U E F A'da Zagreb'in çok.
Hı hı.
Orada hani Petkovic Orsic ikilisi o kadar uyumluydu ki herkesin bir şekilde hafızalarına kazınmış bir ikili aslında. Yani yeni çıkan, bir anda ortaya çıkan ikili değil. Onlar genelde Trabzonspor taraftarları tarafından Fatih Gökdeniz ikilisine benzetiliyor. Yani e, Gökdeniz'i aldık, şimdi sıra Fatih'te. Yani Bruno Petkovic'i öyle lanse ediyorlar. E, Orsic teknik direktör Nenad Bjelica'nın çok istediği bir isimdi. Trabzonspor'a imza attığı andan itibaren e, Trabzonspor'la adı anılan ve e, ne zaman geldi gelecek noktalarında bir beklenti oluşan isimdi ve bu transfer sürecinde çok dik durdu sonra. Nasıl dik durdu? Şöyle, Southampton kulübü e, Rakamsal olarak tabii çok ciddi rakamlardan açtı piyasayı. Daha sonra Orsic'in Trabzonspor'a gitme yönündeki eğilimi e, burada rakamı belli bir seviyeye getirdi ama e, Southampton kulübü aynı zamanda Türkiye'de de Göztepe'nin e, sahip olduğu için oraya bir oyuncu talep ettiler. E, Beşiktaş'ta Redmond'un transferinde yanılmıyorsam iki oyuncu vermişti Göztepe'ye. Beşiktaş'ta evet Redmond'un transferinde iki oyuncu vermişti Göztepe'ye ki onlar kiralık olarak almalarına rağmen Trabzonspor'da e, Taha Altı kardeşi e, verdi Göztepe'ye. Burada Taha Altı kardeş hani potansiyelli genç, bir sonraki satıştan pay hakkı var. Şöyle söyleyelim, Orsic hocanın istediği bir isimdi. Joaquin Fernandes'e gelecek olursak da lig sona erdikten sonra teknik direktör Nenad Bjelica şöyle bir ifade kullandı yönetime. Ee, savunmada size'ı yüksek, hava topu hakimiyeti olan bir isim arayalım, arayalım. Böyle bir ismi transfer edelim diye. Joaquin Fernandes de bir doksan boyuyla hava toplarında hakimiyeti yüksek, sert oynamayı seven, ikili mücadeleleri kazanma potansiyeli olan bir isim. Ama eksileri var, yok mu? Tabii ki eksileri de var. Yani istikrar noktasında bazen zaman zaman sorunlar yaşıyor. Ayağını kullanma noktasında çok kötü değil ama yanındaki isme uyumu çok çok önemli. Ama Joaquin Fernandes de yine teknik direktör Nenad Bjelica'nın talep ettiği bir isimdi. Diğer isim ise yani Kourbelis ise Trabzonspor'un geçtiğimiz sezonda transfer etmek istediği bir isimdi.
Bu zaten belliydi.
Ancak
Daha önceden netleşmişti.
evet, geçtiğimiz sezon iki buçuk milyon avro talep etmişti Panathinaikos. Ama şimdi sözleşmesi sona erdi ve bedelsiz olarak transfer edildi. Şu an hedef kampa kadar bir forvet transferi gerçekleştirebilmek. Bu konuda çok yoğun bir çaba var. Hani illa yetişecek belki kampın başlangıcına değil, bir gün sonrasına kadar, belki bir saat sonra olur. Bunu bilemiyoruz çünkü teklif çıkılan birçok isim var. Onlar üzerinden de birazdan konuşuruz. E, çünkü başkan da bunu çok net bir şekilde açıklamıştı. Hoca da kampa kadar en azından iskelet kadroyla gidelim. Oradaki eksiklere göre daha detaylı transfer çalışmalarına şekil verelim diye. Şimdi stoperi aldın, orta sahayı aldın, e, kanat bölgesinde oyuncu eksikliğin vardı, onu aldın. Bir forvet için yoğun bir çaba sarf ediliyor. Diğer bölgelere kamptaki duruma, gidişata göre şekil verilecek sonra.
Ee, abi bu arada transfer, yani dün açıklanan transferler Orsic ve Joaquin Fernandez. Orsic benim dediğin gibi Dinamo Zagreb, o UEFA Avrupa Ligi zamanları, Tottenham maçları var.
Evet.
Orsic'in tek başına basketbol oyuncusu gibi sorumluluk alıp maç çözdüğü, o dediğin Atalanta maçları efsane e, izlenimler bıraktığı maçlar var Dinamo Zagreb formasıyla.
Yani Türkiye'ye gelmesi beni çok mutlu etti. Ben açıkçası e, gizli bir yıldız olduğunu düşünüyorum Orsic'in ama Joaquin Fernandez yani bir, bu yılın ilk eleştirilecek ismi olacak ama bunu dediğim için muhtemelen oyuncu çok iyi bir <laughs> performans sergileyecek. Hani o çok sanki bir güven vermiyor gibi Joaquin Fernandez.
Yani şöyle, yani geçmişte bunun örneği çok var. Böyle çok sert şekilde eleştirilen oyuncular bazen öyle bir patlama yapıyor ki ya biz bir, bir çeki düzen verelim. Mesela ben Sörloth'u çok iyi hatırlıyorum. Ya bunu nereden bulduk aldık gibi çok yoğun eleştiri yapılıyordu o dönem ama bambaşka bir seviyeye çıkmıştı.
Evet.
Ha bu illa öyle olacak anlamına gelmiyor bu arada. Yani taraftarların düşüncesi de olabilir. Ama sonuç olarak hocanın istediği hava topu hakimiyeti olan bir e, savunma oyuncusu bu. Hocanın talebiyle alınan bir isim ve dolayısıyla sorumluluk orada hocaya ait. Yani yönetim kurulu burada hocanın talebini yerine getirmiş oldu. Ya kamptaki performansı belirleyici olacaktır ama şöyle bir şey söyleyeyim sonra. Ya eğer Marc Bartra takımdan ayrılırsa veya kampta baktık ki hoca hani stoper bölgesinde bir sorun yaşıyoruz. Bir transfer daha yapabilir Trabzonspor oraya. Yani stoper transferi tamamen kapatıldı diyemeyiz. Mesela yine Southampton'da çok fazla düşünülmeyen Caleta Car ismi var. Çok önemli bir isim.
O da Hırvat oyuncu.
Ama
Gerçekten önemli bir isim.
çok önemli bir isim. Yani eğer transfer edilebilirse gerçekten seviye başka bir noktaya gidebilir. O derece kaliteli bir isim. Ama kolay mı? Değil. Bir, şundan kolay değil. Henüz Bartra ile ilgili sıcak bir gelişme yok. İki, Trabzonspor'un belli bir harcama limitlerine, kriterlerine uyması lazım. Yani bütçeyi yirmi yirmi beş milyon avro seviyelerinde tutması lazım ki böyle bir şey olsun. Burada Trabzonspor'u şöyle bir şey rahatlatabilir. Eğer on milyon avro üzerinde bir satış gerçekleştirebilirse herhangi bir oyuncusuyla ve e, şu an takımda gönderilmesi gündemde olan isimlerden çıkabilirse e, bu tarz bir transfer bekliyorum ben açıkçası.
Peki abi hani e, şu an kadroda hem yer alı-, yer açılması gerekiyor hem de e, kasaya da bir para gelmesi gerekiyor. Özellikle Uğurcan ve e, Abdülkadir Ömür. Ya bu iki isim şu an en para getirebilecek isimler olarak görüyorum ben.
Trezeguet, Trezeguet de var. Trezeguet de var.
Efendim? E, Trezeguet de var.
Trezeguet de var.
Aynen öyle. E, bunlarla ilgili bir durum var mı ya da kadroda hiç düşünülmeyen oyuncularla ilgili nasıl bir e, plan var ya da teklif var mı, görüşme var mı?
Bu soruyu Trabzon'daki toplantıda Sayın Başkan'a sormuştum, Ertuğrul Doğan'a, ve şöyle demiştim.
Hı hı.
Sayın Başkan, hani bazı isimleri göndermek istiyorsunuz ancak bu oyuncular gitmeme noktasında tavır koyarsa ne, neler düşünüyorsunuz? Şu ifadeyi kullanmıştı. Eğer gitmeme noktasında bir talep olursa bu oyuncular bizim oyuncularımız ve o zaman maksimum faydayı almaya çalışacağız. Bunun için en iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdi sonra kağıt üzerinde bakıldığında Maxi Gomez veya Marc Bartra'ya kötü futbolcu diyebilir miyiz? Bence asla diyemeyiz.
Kesinlikle diyemeyiz yani. Marc Bartra'nın geçmişte yaptıkları ortada, Gomez'in yaptıkları ortada. Ama bazen böyle uyum sorunları olabiliyor. Adaptasyon sorunları olabiliyor. Belki Marc Bartra bugün daha bu sezon daha farklı bir seviyede olacak kalırsa. Belki Gomez'den çok farklı bir şekilde faydalanacak hoca kalırsa. Bunu bilemeyiz. Çünkü dediğim gibi bakıldığında bu isimler kötü. Aynı şekilde Enis Vardy. Yani İspanya'da, La Liga'da yüz üzeri maça çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu çok kolay bir şey değil. Dolayısıyla hani uyum sorunuyla alakalı bazı sıkıntılar vardı. Ama diğer noktada Gianni Semedo, Flavio ve Fode Koita. Yani bu isimlerle Trabzonspor yeni sezona girme düşüncesi de değil. Bu isimlerle bir şekilde yollar ayıracak ve Gianni Semedo muhtemelen Suudi Arabistan'da yine bir takıma transfer olacak. Flavio'nun da oradan bir takıma ihtimali yüksek. Koita biraz şu anda soru işaretleri barındırıyor. Belki lige yeni çıkan takımlardan bir tanesi kendisine bir e, teklif yapar mı onu bekleyip göreceğiz. E, ayrılmaları için teklif bekliyor Trabzonspor. Özellikle Olympiakos kulübü Marc Bartra ile ve Maxi Gomez'le ilgileniyor. Trabzonspor'da Olympiakos'tan Zinckernagel ile ilgileniyor. İlerleyen günlerde şartlar oluşursa bir takas formülü ortaya çıkar mı bilemiyorum ama şu an böyle bir şey sadece iddia üzerinde konuşuluyor.
Ee, peki abi yine forvet transferi merak ediliyor. Yani Petkovic başkan bir hani o ücretlere çıkamayız dendi ama parada harcanmak gerekiyor. Yani futbolda para harcamanız mecburi bir şey. Ee, şimdi Petkovic ismi var ve sürpriz bir isim Jamie Vardy. Leicester City'nin efsanesi. Kesinlikle kulübün efsane oyuncularından biri değil, birinci sırada yani direkt olarak.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Ve e, Premier Lig'e de damga vurmuş bir oyuncu. Yani filmi, filmini izlesek böyle zevkle tekrar tekrar izleriz. Hayat hikayesinin filmi yapılsa ve bazı yerlere de hadi bu kadar da olmaz diyeceğimiz şeyleri gerçekten başarmış bir oyuncu. Leicester City'de küme düştü maalesef. Yani dramatik bir şekilde bu sezon. Bütün dünyanın gözü de artık Leicester City oyuncularında, hani e, kadroyu bırakacaklar mı? Başka takımlara, ülkelere gidecekler mi? Yoksa biz Leicester'ı biz düşürdük, biz çıkaracağız diye bazı kilit oyuncular kalmaya devam mı edecek diye. Jamie Vardy ismi bilmiyorum telaffuz ediliyor bu aralar. Orada burada gündemde görüyoruz, medyada görüyoruz. Gerçeklik payı ne kadar abi sence?
Şimdi Jamie Vardy ismi sadece Türkiye kaynaklı değil, yabancı basında da artık telaffuz ediliyor Trabzonspor'la ilgili olarak. Ama Jamie Vardy ile ilgili şu detayı atlamamamız lazım. En iyi döneminde dahi Leicester City'yi bırakmayan bir isimden bahsediyoruz. Çok rahat bir şekilde transfer yapabilirdi. Şu an çok daha farklı kulüplerde futbol yaşantısını sürdürüyor olabilirdi. Ama burada başkan çok net bir şey ifade kullanmıştı. otuz iki yaş üzeri belki bir tane çok önemli bir isim ortaya çıkarsa transfer edebiliriz demişti.
Bu tarz bir isim. Onun dışında otuz iki yaş üzerinde bir transfer yapmayacaklarını çok net bir dille kendisi belirtmişti zaten. Şu ana kadar transfer edilen isimlerden de otuz iki yaşı geçen bir isim söz konusu değil. En yakın isim ona e, Orsic otuz yaşında. E, Joaquin Fernandez yirmi yedi, yine aynı şekilde Kourbelis de o yaşlarda. Dolayısıyla orası bir belirsizlik. O tarz bir ismi Trabzonspor istiyor ama benim öğrendiğim kadarıyla bu tarz bir ismi aynı Hamşik'le birlikte orta sahada takımı ağabeylik yapacak, takımı yönlendirebilecek bir oyuncu anlamında istiyor Trabzonspor. Orası için daha çok ağırlık var. Jamie Vardy ile ilgili olarak da şunu söyleyeyim. Birçok yetkisi olmayan menajer kulübe bu konuda talepte getiriyor. Trabzonspor'un tavrı çok net. Yetki belgesini görmeden şu ana kadar görüşme yapmadı. Vardy ile de ilgili henüz Trabzonspor cephesi hani e, yüzde yüz bitiriyoruz, bitti bitiyor aşamasında olan bir durum söz konusu değil. Haberi de e, beIN Sport'tan Erdem kardeşim yaptı. Çok severim ve çok yeni neslin çok başarılı muhabirlerinden bir tanesi. O da haberini takip ediyor. Biz de bekleyip göreceğiz. Biz de uğraşıyoruz bir yandan tabii ki.
Bakalım ki Vardy bence ayak uydurabilecek bir tip. Böyle deli dolu.
Ama İngiltere, İngiltere'den çok zor adapte oluyorlar.
Özellikle Karadeniz bölgesine de.
Yani İngiliz oyuncular çok farklı ülkelere çok zor adapte oluyor bence. Hele otuz altı yaş.
Ama tam Trabzon onluk bir yer. Hatta Türkiye tam Vardy'lik bir yer. Böyle deli dolu biri de zaten kendisi biraz. Sahada da öyle. Ee, zaten tarzı, saçı başı da biraz hani göz rengidir.
Ya,
Yani Kar- Karadenizli denir yani. Uzaktan görsek.
ya heyecan yaratmaz olur mu ya? Sonra şimdi Jamie Vardy'nin Trabzon'a yani olası bir transferinin kesinlik kazandığını düşünsene ya, neler konuşuruz. Biz konuşmayız yani, yurt dışı basınında da neler konuşuruz.
Konuşulur. Tabii ki de.
Kesinlikle.
Ya bakalım inşallah böyle bir transferi, ya Trabzonspor olmasa da başka bir takımımızda Jamie Vardy ismini görebiliriz. Ya ben çok mutlu olurum açıkçası. Ee, abi soru Aydın Bey, hayırlı sabahlar demiş. Teşekkürler, iyiyiz Aydın Bey. İsrail Ligi'nden Nikolaescu'nun kendisiyle anlaşma sağlanmış. Ben bu oyuncuyu bilmiyorum. Özür dilerim. Yani düzgün de telaffuz etm- etmemiş olabilirim. Nikola, Nikola Escu. Ya bu isimle ilgili var mı abi bir bilgin?
Şöyle bir şey, şimdi İsrail Ligi deyince tüm Trabzonspor taraftarlarının aklına otomatikman Nwakaeme geliyor ve acaba yeni bir Nwakaeme etkisi olur mu? Ya o Trabzonspor taraftarlarını heyecanlandırıyor. Bu haberi de ilk yapan e, Levent Ümit Erol kendi e, hesabında paylaştı. Ian Nicolas Cao'nun Trabzonspor'a transfer olabileceği, oyuncuyla e, görüşmelerin olumlu gittiğini, kulübüyle temas olduğunu yönünde. Şöyle söyleyeyim, Trabzonspor Petkovic dışında o bölgede rekabeti artıracak bir forvet oyuncusu daha arıyor. E, Petkovic'i birazdan değiniriz. O ayrı bir konu ama Petkovic dışında bir isim daha arıyor Trabzonspor. Rekabeti başka bir seviyeye taşıyacak, oradaki <coughs> seviyeyi artıracak bir isim.
Ama Nicolas Carr ile ilgili olarak ben şu anda bitti bitiyor bilgisini henüz teyit edemedim. Daha yeni bir gündem ve dediğim gibi hani Levent abinin haberi zaten. Biz bu, e, bu tarz konularda başka muhabir arkadaşlar da bilgiler edinebilir. Çok normal bir şekilde bu. Biz de bunun üzerine gideceğiz. Daha yeni bir gündem. O yüzden hani bir şey söylesem şu anda havada kalacak. Daha çok sıcak bir gündem.
Abi bir de bir soru var. Bu sır gibi saklanan anlaştığımız forvetin ismini öğrenebilir miyiz diye bir soru gelmiş.
Hem anlaştık, hem anlaştık hem de sır. Bir kere şunu çok söyleyeyim. Anlaşmış olsak kesin sır gibi saklanmaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani iş, iş bitmiş olsa, her şeyiyle beraber bitmiş olsa yani şu an saklanmaz.
<laughs>
Çünkü kulübün bundan bir kazancı olmaz. Yani bitmiş bir oyuncuyu saklamanın kulübe getireceği bir kazanç yok. Tam aksine kulüp bu tarz isimleri bildirir ki işte taraftar heyecanlansın, kombine alsın, forma alsın. İşte yeni sezon öncesi yönetim çalışıyor, transferleri bitirme noktasında olur. Bu tam aksi bir durum olur. Ama bitmek üzeredir veya son görüşmeler yapılıyordur. O farklı. Dediğim gibi Trabzonspor Petkovic dışında bir tane daha forvet istiyor. Yani oradaki rekabeti <coughs> artıracak bir isim daha istiyor ama burada Orsic detayını unutmayalım. Sonra Orsic forvette de oynayabiliyor.
Evet.
Yani orada sıkıştığınızda onu oraya da çok rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Hem sol kanat hem sağ kanat hem de forvet bölgesinde oynayabiliyor. <coughs>
Peki Yun-, Yunus Emre abi, stat ve sponsorluk konusunda bir, yani stat ismi ve sponsorluk konusunda bir gelişme var mı diye sormuş Ali Bey.
Bu arada yorum yapanların hemen hemen hepsini neredeyse artık isim olarak ezberledim. Yücel abi var, <laughs> Metehan var, Ali Sahne var, Aydın, Derda Güven, Hakan. Hemen hemen hepsini artık isim olarak biliyorum. Sağ olsunlar.
Biz bir aile olduk.
Bayağı da aynen öyle. Bayağı da ilgi gösteriyorlar. Aile olduk. Ee, stadyum sponsorluğu konusunda geçtiğimiz hafta içerisinde görüşmeler yapıldı. Ancak burası çok şey bir durum. Ya bitti diyorsunuz, bitmeye yakın diyorsunuz, süreç uzuyor, çok şey oluyor. Ya insanlar yeter artık yani diyor. Olduğu anda artık bilgileri paylaşırsınız diyor. O yüzden şu an için bir şey söyleyemeyeceğim. Olumlu gelişmeler olduğunu biliyorum ama bitti bitiyor seviyesiyle alakalı bir şey diyemem. Forma konusuna gelecek olursak da şu an bildiğiniz e, Kurban Bayramı içerisinde olduğumuz için Trabzon'da da hani il dışından gelenler gibi çok ciddi bir hareketlik var. Bu da forma satışlarını olumlu yönde etkiliyor an itibariyle. İyi gidiyor forma satışları. Taraftarlar özellikle çubuklu formayı çok beğendi. Ee, sen gördün mü Trabzonspor formalarını sonra?
Gördüm. Gördüm.
Yani e, Hırvatistan, Hırvat bir teknik adam varken Damala formayı seçmek de enteresan oldu. Hele Orsic ve Petkovic gibi iki Hırvat, hani Orsic'i bitirdik ama Petkovic gibi bir Hırvat, hatta bir Hırvat da olabilir belki. Böyle bir şey varken e, Damala forma da enteresan oldu. Yani Hırvatistan'la özdeşleşmiş dünya ekolünde Damala forma. O yüzden bu da enteresan bir e, tercih olmuş. Şöyle e, söyleyeyim.
Şimdi sponsorluk konusunun yanı sıra Trabzonspor kalıcı gelir getirici noktalarda da bazı değişik hamleler de yapmaya çalışıyor. İşte bir otel var Trabzon'da, onu e, satın almaya çalışıyor Trabzonspor. Bunun dışında birkaç e, şey hamlesi de var. <coughs> Ama bunlar henüz imza aşamasına gelmiş süreçler değil. E, forma sponsoru zaten var mevcut halihazırda. Bir de şunu ekleyeyim, bu da çok soruluyor. E, Kurban Bayramı'ndan sonra e, kombinelerle ilgili kulüp açıklama yapacak ve kısa süre içerisinde de e, satışa çıkarılması planlanıyor.
Bakalım hayırlısı olsun. Ee, Yunus Emre abi, var mıdır aktarmak istediğin ekstra bir bilgi daha?
Şunu söyleyeyim, yani teklif çıkılan çok oyuncu olduğu için yani belki biz bu yayını kapattıktan sonra da bir şey olabilir her an. Belki bir iki gün sonraya, belki bir hafta sonraya da sarkabilir. Çünkü bir iskeleti oturttu Trabzonspor kampa kadar. Bir forvet kampa kadar önemli. Ama teklif çıkılan çok oyuncu olduğu için bir anda bu sayı değişebilir. Nasıl bir günde üç oyuncuyu açıkladı Trabzonspor, yine yarın bu şekilde de olabilir. Biz de takip ediyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz diyelim.
Son olarak da abi, e, bu ayki ödemelerle ilgili bir sıkıntı yaşanıyor mu diye sormuş. Bu arada,
Şu ana kadar on iki on üç milyon avroya yakın bir ödeme yaptı Trabzonspor bu ay itibariyle. Ay sonuna kadar da diğer kalan ödemeyi yapacak, çok ciddi rakamlar bunlar. Gerçekten yüksek rakamlar. O kalan ödemeleri de yaparak yeni sezon öncesi biz sıkıntısız girmeyi amaçlıyorlar.
bu arada e, Çaletaçar öyle telaffuz ediliyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Kaletaçar mı Çaletaçar diye sorulmuş da o.
Heyecanlandırıyor taraftarları belki.
Aynen. Biz onu konuştuk.
<laughs> Aynen.
Ee, yine programımızı izleyebilirsiniz geriye de salıp. İstediğiniz kadar izleyebilirsiniz. Beğenme butonuna basmayı da unutmayın. Paylaşın, eşinize dostunuza yollayın, beğenin, takip edin. Bazı sürprizler de e, gelebiliyor kanalımızdan sizin de bildiğiniz gibi. O zaman bugünlük bizden bu kadar. Yunus Emre abi, bayramı mübarek olsun. Tekrardan siz sevgili izleyenlerimizin de bayramını kutluyorum. Buyur abi, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. İzleyen herkesin tekrardan bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Görüşmek üzere.